Evet, çalışmıyor. Evet, çalışmıyor.
Erzincan 10 Şubat Kurtuluş Günü'ne özgü olarak Erzincan Satranç İl Temsilciliği Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte 123 kişinin katılımıyla bugün bir turnuvaya başlıyoruz. Sporcularımız 2 gün boyunca Erzincan Kurtuluşu Günü'nü anmak üzere turnuvalarda yarışacaklar. Pazar gününde saat 15, 14, 16.30 gibi ödül töreni yapacağız ve turnuvalarımız burada sona ermiş olacak.
Burası yazan tarafı. Sizin ama. Yani sizin yazan
2025 yılının ilk turnuvasında 13 Şubat Kurtuluş Turnuvası'nda buluştuk. Bu turnuva 2 gün sürecek. 6 turdan oluşacak. Turnuvalarımızın 6 tane maçı sonucunda derece elde eden sporcularımıza da 6 kategoride madalya ve madalya verilecek. Çeşitli sürpriz hediyelerimiz de olacak. 6 kategorinin 7 yaş kategorimiz var, 8 yaş kategorimiz var, 9 yaş kategorimiz var, 10 yaş kategorimiz var, 12 yaş altı ve açık kategorimiz var. Tüm bu sporcularımıza çeşitli madalya ve hediyeler vereceğiz.
Öyle mi yaptın? Taş nerede
Öğretmenim, ben buradaydım ama buradaydım.
Sen ekranda burada mı diyorsun?
Buradaydım böyle.
Tamam.